Değerli dostlar, herkese saygı ve sevgiler. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda farklı bir alımdan bahsetmiş olacağız. İlanlar, duyurular geldikçe kanalda en iyi şekilde yer vermeye gayret göstermiş olacağım. Lütfen size de tüm bilgilerden, ilanlardan, kadrolardan, atamalardan haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmenizi tavsiye ediyorum. İnşallah her şey gönlünüzce olur ve en kısa sürede atanmış olursunuz diye umut ediyorum. Evet, Namık Kemal Üniversitesi farklı iki dalda alımlar yapmış olacak. Mülakat sınavı olmayacak. Evet, buraya kimler başvurabilir? Genel şartları hakkında ilk önce bilgi verecek olursak da Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız gerekiyor. Kamu haklarından mahrum bulunmayacaksınız. Türk Ceza Kanunu'na uygun nitelikli olacaksınız. Erkek adayların askeri ilişiği olmayacak ve diğer özel şartları taşımış olmanız lazım. Özel şartlar nelermiş? Bunlar hakkında bilgi verecek olursak da K P S S sınavına girmiş olmanız gerekiyor. Lisans düzeyinde P üç puan türünüzün, ön lisans düzeyinde de P doksan üç puanınızın esas alınması kaydıyla başvurunuzu yapmış olacaksınız. Almış olduğunuz her türlü puanla başvuru yapabilirsiniz. Birazdan aktarmış olacağım şartlara haiz olduğunuz takdirde, özel niteliklere haiz olduğunuz takdirde. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik veya yaşlılık aylığı almıyor olmanız gerekiyor. Nöbet usulü çalışmaya engel bir durumunuz olmayacaktır. Güvenlik soruşturması veya arşiv soruşturması yapılmış olmasıyla beraber olumlu sonuçlanmış olması lazım sevgili arkadaşlarım. Peki hemşire ve laborant alımına kimler başvuru yapabilir? Bunlar hakkında bilgi verecek olursak da Hemşirelik Fakültesi, Sağlık Bilimleri Fakültesi Hemşirelik Bölümü, Hemşirelik Yüksekokulu veya Sağlık Yüksekokulu Hemşirelik Bölümü mezun olmanız lazım. Laborant için ise Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Tıbbi Laboratuvar Teknikeri programından mezun olmanız gerekiyor. Hani bu bölümlerden mezun olmadım ama lisans puanım, ön lisans puanım var, başvuru yapabilir miyim? Hayır arkadaşlar, başvuru yapamazsınız. Bu bölümlerden mezun olmanız gerektiğini vurgulamak istiyorum. Birçok dostumuz yorumda yazıyor. Hocam benim P üç puanım var, başvurumu yapabilir miyim? Bu bölümlerden mezun olmadım gibi sorular geliyor. Hayır arkadaşlar, kesinlikle başvuru yapamazsınız. Bu bölümden mezun olmanız gerektiğini vurgulamak istiyorum sevgili arkadaşlarım. Müracaatlar nasıl yapılacak? Müracaatlar ilanın resmi gazetede yayınlandığı günden itibaren, yani dört Ekim gününden itibaren on sekiz Ekim gününe kadar sizler web adresi üzerinden online olarak başvurunuzu yapmış olacaksınız. Ben bu linki açıklama kısmına bırakmış olacağım. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlarım. Evet, Namık Kemal Üniversitesi'nin yapmış olduğu ilan bu şekilde. dört Ekim'den on sekiz Ekim'e kadar sizler online olarak başvurunuzu yapmış olabileceksiniz. Ben linki açıklama kısmına bırakmış olacağım. Umarım her şey gönlünüzce olur ve bol bol alımlar olmuş olur diye umut ediyorum. İlanlar geldikçe, duyurular geldikçe kanalda en iyi şekilde yer vermeye gayret göstermiş olacağız. Muhakkak bildirimleri aktif hale getirerek tüm bilgi ve süreçten haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlarım.